Yönetici panelinden kullanıcı adı ve şifremize giriş yaptık. Daha sonrasında burada bizim işletmemizin yönetim paneli bizi karşılıyor. Burada ürünlerimizi eklediğimiz, kategorileri eklediğimiz, düzenlediğimiz, dilleri ekleyip düzenlediğimiz ve sıralamaları ekleyip düzenlediğimiz alanlar yer alıyor. Buradaki örneğin menümüzü açtığımız zaman bizi karşılayan bu ekranda buradaki önerilen ürünlerin sıralamalarını, buradaki menülerin kategorili sıralamalarını, buradaki kategorilerin kendi içindeki sıralamalarını ve bu kategorinin içindeki ürün sıralamalarını buradaki sıralama alanından kolaylıkla yapıyor olacağız. Buradaki genel ürün sırası, ürün içerisinde kategori ve ürün sırası gözetmeksizin en basit bir şekilde hızlı ayarlar yapabileceğiniz bir alandır. Bu alanlar ilk bakış açısı için önemlidir. Yani sağ taraftaki ayarlar yapıldıktan sonra aslında sol tarafın bir önemi yok. Ancak yine de biz bunu buraya ekledik. Geçelim bizim için önemli olan, yani sağ tarafa önerilen sıralaması. Yani bizim müşteri ekranı ilk taradığı zaman, QR kod taradığı zaman buradaki önerilen ürünlerin geldiği sıralamadır. Burada istediklerimizi öne arkaya alabiliyoruz. Daha sonra kaydet dediğimizde buradaki sıralama değişiyor olacak. Hemen aşağıya baktığımız zaman kategori içinde sırala bölümü yer alıyor. Burada ise kategori içinde bir ürün varsa o ürün skalasını istediğimiz gibi sıralayabiliyoruz. Örneğin hemen bir bakalım. Aralık Hookah Lounge'a girelim. Burada bakın hiç ürün yok. Hep kategori var. Hemen ben buraya tıkladığım zaman demek ki hiçbir ürün göremeyeceğim. Devam edelim. Burada beyaz şaraplar var. Beyaz şarapların içinde ürün olduğuna göre ben buradan beyaz şarapları bulduğum zaman demek ki buradaki sıralamaya artık müdahale ediyor olacağım. Nasıl sıralama çalışıyor? Buradan basılı tutarak istediğim yere sürükle bırak yaptığım zaman örneğin Kayra'yı en üstte aldık. Kaydet dedim. Hemen burada kaydedildi yazdım. Gelelim menümüzde sayfayı yenilediğimizde Kayra en üstte çıkmış oldu. Peki kategori içindeki sıralamaları nasıl yapacağız? Yani örneğin buradaki beyaz şaraplar kategorisini sırasını nasıl değiştireceğiz? Hemen bir örnek yapalım. Hemen aşağıya kaydırdım. Kategorileri sırala alanı var. Burada en üstte gördüğümüz 3 kategoriyi görüyor olacağım. Aynı şekilde bunların sırasını değiştirebiliyorum öncelikle. Hemen yenilediğim zaman bakınız burada da aynı şekilde değişmiş oldu. Hemen restoran içindeki kategorilere göz atalım. Buraya nasıl göz atacağım? Buradan restoranımı seçiyorum. Daha sonra buradaki diğer kategoriler karşıma çıktı. Eğer ben burada en üstte başlangıcı görmek istiyorsam Yapmam gereken tek şey başlangıcı basılı tutup en üste sürüklemem, ardından sırasını kaydet demem olacak. Tekrardan QR kodu tarattığım zaman artık başlangıç en üste çıkmış oldu. Hızlıca diğer özelliklerden bahsedelim. Örnek veriyorum, buradaki işletme ayarlar kısmı. Buradaki işletmemizin ismini, telefon numaralarımızı, adresimizi buradan değiştirebiliyoruz. QR kod her tarandığında bu gelen bilgilendirme ekranını kapatmak için buradaki switch bloğunu kapatmamız ve kaydede basmamız yeterli oluyor. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarımız varsa buraya ekleyebiliyoruz. Aynı zamanda en alttaki Instagram resmini, buradaki resmi bu ölçülerde istediğimiz resmi koyarak tıklandığı zaman bu adrese gitsin diyerek ayarlayabiliyoruz. Hakkımız ve iletişim kısmını buralardan güncelleyebiliyoruz. Diğer tüm dilleriyle birlikte devam edelim. İşimize yarayacak kısımlardan istatistikler kısmı. Burada günlük, 7 günlük, aylık ya da tüm zamanlar ya da özel belirlediğim bir zamanlar, örnek veriyorum 29 Ekim'dir, 10 Kasım'dır, özel bir kutlama gündür. Bugün de ne kadarlık bir QR kod taraması yaşanmış, kaç müşteri gelmiş, kaç farklı müşteri gelmiş ve gelen müşteriler hangi ürünlere, hangi kategorilere göz atmış bunu görebiliyoruz. Şöyle bir bakacak olursak aslında tümü diyelim, uygula diyelim. Şöyle bakacak olursak QR kodumuzu bugüne kadar toplamda 255 yeni telefondan taratıldığını gözlemliyorum. Aslında şuradaki 6400 sayısını 255'e bölersem sabit müşterimi de bulmuş oluyorum. Burada da totale baktığım zaman 1000 kez QR kodumuz taranmış. Akabinde restoran kategorisine 568 giriş, restoran kategorisine 365 giriş. Buradaki restoranla buradaki farklı nasıl anlıyorum? Hemen üzerinde tıklarsam zaten hangilerinin hangisi olduğu çıkacaktır. Şöyle bakalım. Alkollü içecekler, alkollü içecekler. Mesela buradaki kategori adımız değiştirilmiş daha öncesinden. Bu yüzden burada bana iki tane veri gösteriyor. Bu yanıltıcı bir şey değil. Bu zaten arkalara düşecek. Devam edecek olursak Aralık Hookah Lounge'a 268 giriş olmuş. Alkolsüz içeceklere 155 giriş olmuş. Peki buradaki istatistikler sayfasının amacı nedir? Kısaca hızlıca ona bakalım. Örnek veriyorum, burada beyaz şaraplara çok bakılıyor ama beyaz şaraplar az satılıyorsa eğer, demek ki beyaz şarapların fiyatlarında oynamalar yapmamız gerektiği gibi küçük tiyolar alabiliyoruz. Buradaki liste zaten 100'den sonra sıralamaya geçecektir. Bu listelemeyi sıfırlamak için istatistikleri resetleye basıp buradan devam ediyorsunuz.
Bunun akabinde buradan zaten sizin aslında bakmanız gereken son 7 gün ile son 30 gündür kendi verilerinizi tartmak için ya da özellikle hafta sonlarınızı ölçmek istiyorsanız buradaki tarih skalasından cumartesi pazarı seçmeniz yeterli olacaktır. Hızlıca diğer ayarlardan söz edeyim. Örnek veriyorum. Ürün fiyatlarının güncellenmesi. Burada toplam 228 ürünümüz var ve 228 de aktif. Kapalı ürünlerim 0. Öne çıkan 9 ürünüm var. Bu arada toplamda öne çıkan ürün ve kategori sayım 10'u geçmiyor. Çünkü hem Google sıralamaları için hem de telefonların estetiği için bunu 10 ile limitledik. Akabinde öne çıkana bastığım zaman sadece öne çıkan ürünlerim gelecek. Pasife bastığım zaman kapalı ürünüm varsa onlar gelecek. Aktife bastığım zaman ise aktif ürünlerim geliyor olacak. Örnek veriyorum, balık çorbasının ya da şöyle karışık bir şey yapalım. Böreği, paçanga böreğinin fiyatını değiştireceğiz. Buradan paçanga böreğini hızlı bir şekilde buradaki arama kutucuğuna yazdım ve buradan paçanga böreğini gördüm. Düzenleye bastım. Zaten burada fiyat kısmı geldi. Öne çıkara bastığım zaman hemencecik şurada öne çıkanlara düşmüş olacak. Adet miktarı 10 değilse. Bunun akabinde görselini değiştirmek istersem dosya seçe basıyorum ve ilgili resmimi güncelliyor oluyorum. Örnek veriyorum, bu börek ara sıcaklarda ve atıştırmalıklarda olmasını istiyorsam buradan atıştırmalıkları seçerek güncelleye basmam yeterli oluyor. Peki ürün adı, ürün açıklaması nasıl değiştiriliyor? Onlar da çok basit bir şekilde buradan girişlerini yapabiliyorsunuz. Buradaki SEO URL kısmı nedir? Bu sadece Google tarafında işletmenizi ücretsiz bir şekilde öne çıkarmak ve potansiyel müşterilerimizi avlayabilmek adına sistemin arka planda çalıştığı bir yapıdır. Normal şartlarda bunları göstermek doğru değil. Ancak sizlere daha şeffaf ve öğretici bir şekilde işletmenizi kâra geçirebilmek adına bunu buraya yazdık. Örnek veriyorum, paçanga böreği ama bu kıymalı bir şeydir. Ve buraya kıymalı tire paçanga böreği diye yazabilirsiniz. Ürün oluşturmalarında zaten otomatik bir şekilde buraya ne yazarsanız orası da doluyor olacaktır. Şöyle devam edelim. Buradan tabi diğer dillerimi de güncelleyebiliyorum. Peki toplu dil güncellemesi nasıl olacak? Hemen buradan Fransızcasına bakacak olursak toplu güncelleye bastım. Buradan bana referansımı sordu. Referansım her zaman tarayıcımın dilidir. Buradan referansım bu. Çevrilmesini istediğim bu. Referans açıklamam burada ve çevrilmesini istediğim açıklamam yine aynı şekilde burada yer alıyor olacak. Peki güncellemeler yaptım. Nasıl kaydını yapacağım? Ben burada position demişim. Örnek veriyorum, sonuna 1 ekleyelim. Gördüğünüz gibi otomatik olarak güncellendi yazısı geldi. Yani otomatik olarak anında kaydını göndermiş oldu.